Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün Yunanistan'dayız.
Yunanistan vlog başlar. Kapıdan hızlı geçebilmek için dörtte yola çıktık. Yunanistan'a geldik. Şu anda Orestiada'dayız.
Ve sokakta kimse yok. Sadece biz yürüyor gibiyiz.
Börekçi arayacağız. İnşallah açıktır.
Ve Sedacığım da bizimle. Evet. Onu Edirne'den aldık. Gezimiz başlasın. Börek yemeye geldik. Yanında içeceklere bakıyoruz. Kakao sütü deneyeceğim.
üç porsiyon börek aldık.
Kıymalı, kremalı, peynirli.
Yunan kahvaltımız start. Ne diyorsun?
Başlasın. Bu riske giremezdim.
Bak adam güzel park etti. Ne düşünüyorsun börek hakkında?
Peynirli böreği sevdim. Değişik bir peynir var. Beyaz peynir ama ağızda eriyor direkt. Kremalı biraz şekerliydi. Ispanaklı da biraz hazır börek gibiydi.
Arkadaşlar e, tamamen abartı. Türkiye'de herhangi bir börekçide yiyebileceğiniz börek.
Evet ama.
Yani hiçbir şey yok. E, kremalı börek dediler. Çok şekerli. Yani ıspanaklısı hazır börek gibiydi.
Hı hı.
Peynirlisi hani bir tık okey olabilirdim ya peynirli.
Peyniri. Aynen el açması olduğu belliydi mesela o peynirin ama.
Ama nerede bizim Adana böreğimiz böyle küt küt. Yanlış mıyım?
<laughs> Doğrusu. Nerede o su böreklerimiz? Kıtır kıtır. Kalimera. Evet, şimdi Alexandroupoli'ye geldik. Dedeağaç olarak da geçiyor. Kahvemizi içeceğiz. İki kahveye dört euro verdik.
Sabah Dedeağaç'a düştük. Geziyoruz buraları. İlk izlenimim gayet güzel bir kahve içtik. Güzel bir kahveydi.
dört euroydu iki kahve.
Sokaklarda böyle yürüyoruz. İnsanlar hareketli, cıvıl cıvıl. Hadi şuradan geçelim.
Arkadaşlar Alexandroupoli'de aslında alışveriş yapabileceğiniz çok güzel yerler var. Hem elektronik hem de kıyafet için. Burası güzel bir seçenek olabilir. Diğer adalarda denize girmek istiyorsanız burada da alışveriş seçeneğini değerlendirebilirsiniz.
Kalacağımız ev. Şimdi giriş yapacağız. Şimdi evimize giriş yapıyoruz.
Dedeağaç'ta kiraladığımız Airbnb. Hop. Buyurun.
Tertemiz temizliği yapılmış yok. Yerler tertemiz.
İyi temizlik yapmış.
Ha, koltuğu da açılır bırakmışlar. Burada aslında koltuk vardı ama yatak oluyor. Televizyonu. Oldukça merkezi bir yer zaten. Çok şık bir mutfağı var.
İçerideki odayı da göster. Banyoyu da göster.
Diğer odamıza bakalım. Aa, burası mutfak, şey banyoymuş. Mutfak.
Arka tarafta. Gel.
Burası banyo, tertemiz. Evet. Burası da yatak odası. Bence yeterli ve çok güzel. Dedeağaç bölgesinde çarşının ortasındayız.
Bizim için şarap bırakmışlar.
Her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünmüşler.
Dolaplara baksana, terlik var mı dolapta?
En çok da şu koltuğu tekrar yatağa çevirmememize sevindim yani hazır olmasına.
Tamam işte onları giy. Tamam, temiz onlar.
Buzdolabına bakalım. Bizim için su, meyve suyu bırakmışlar.
Bu ne?
Onlar tereyağı.
Tereyağı. Aa, ne olacak?
Evet evet. Kahve makinesi, kahveler, ocak, her şeyimiz var.
Tabak. Arkadaşlar dolandırılıyorum. Hazır mısınız?
Game Center'a geldik.
Hadi be.
Yeni bir oyun deneyecek şimdi.
Haydi bakalım.
Bırakıyor ya.
Oo. Olmadı.
Bak almama şansın yok normal şartlarda. Bak. Bırakıyor, bırakıyor.
Bırakıyor. Evet.
Evet arkadaşlar, dolandırıldık.
Hmm.
Evet arkadaşlar, Yunanistan ilk gün devam ediyor. İşte klasik Dedeağaç yolları.
Bunlar belli bir saatten sonra trafiğe kapatılıyor bu yollar. Akşam sekizden sonra sanırım. Artık hiç araç giremiyor ve aracınızı nereye park ettiyseniz orada kalıyor. Buraya geleceklerin bilgisine. Sabah da sekiz gibi açılıyor. <laughs>
Nasıl sevdin mi Yunanistan'ı?
Evet, çok sevdim. Tam bir sahil kasabası şu an geldiğimiz yer.
Çok güzel. Sabah araba yolu, akşam <laughs> yaya yolu. Çok güzel. Olympiakos'un maçı izleniyor. Evet, Yunan döneri yemeye geldik. Böyle bir şey. Döneri yediğimiz yer Chicken Story. Nasıl, beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
Seda sen?
Ben de beğendim de biraz çok tuzlu geldi bana galiba. Fazla tuzlu. Ben tuz sevdiğim için.
Dedeağaç'taki ilk günümüzün sonuna geldik. Ne düşünüyorsun?
Burada yemek yemek istiyorsanız üç hafta önceden rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Çünkü her yer tıklım tıklım dolu.
Her yer Türk bir de hani e, nasıl anlatsam size, herkes Türkçe konuşuyor. Yoldaki herkes Türk. Hani tamamen bir Türk kasabası gibi değil mi? Yanlış mı düşünüyorum?
Evet, evet, çok doğru. yüzde doksanı şu an Türk. Denize giriyoruz. Tamamen Türkler. Yolda yürüyoruz Türkler. <laughs> Burayı kaplamış durumdayız.
Mekanlarda yer yok. Bakın birazdan göstereceğim size. Önüne doğru yürüyoruz. Hani insanlar sıra bekliyor. Yemek yemek için hani bir buçuk iki saat sıra bekleyenler var.
Ya ve şöyle, biz balık yeme hayaliyle çıkıp tavuk dönerle günü bitirdik. İmkansız. Yani bu akşam bir yere gideyim oturayım deyip derseniz kesinlikle olmaz.
Bakın gecenin saat on biri. Önümüzdeki mekanı görüyorsunuz değil mi? Tıklım tıklım. Dolu her yer. Oturup yemek yiyebilecek bir yer yok.
Ve şöyle bir şey, mesela meydan var, tıklım tıklım dolu. Luna Park aynı şekilde. Mekanlar. Ya hiç şey fark etmiyor. Yemek yeri fark etmiyor. Her yer çok kalabalık. Şu küçücük Alexandroupoli de bu kadar insan mı varmış diyorum.
Bakın. Her yer tıklım tıklım.
Burada, şuradan yolun sonuna kadar sıra vardı yemek yemek için.
Evet arkadaşlar. Yunanistan, Dedeağaç ilk günün sonuna geldik.
Yarın Halkidiki'de görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Yunanistan ikinci günden herkese merhaba arkadaşlar.
Günaydın.
Biz bugün ikinci gün Halkidiki'ye gidiyoruz değil mi?
Evet, Halkidiki'ye gidiyoruz. Yaklaşık dört saat bir yolumuz var. Yiyeceğimiz yerin adı ne?
Gideceğimiz yere geldik. Adını okuyamıyorum da. Biri otursun bize var. Biri dışarıda güzel bir yerde otursun. Kahvaltımız için Salgamis Bakery'e geldik. üç porsiyon börek aldık. Ee, bu kremalı börek, ıspanaklı börek ve peynirli börek.
Bu Yunanistan'daki üçüncü börek deneyimimiz olacak. Ne düşünüyorsun?
Türk börekleri forever. Başka bir şey demiyorum.
<laughs> Şimdi deneyip size de yorumlayacağız. Nasıldı börek deneyimin?
Güzeldi. Hatta Yunanistan'da yediğim en güzel börekti. Tavsiye ederim. Salgamis'e gelebilirsiniz. Dedeağaç'a gelirseniz.
Direkt zaten merkezde. Evet, Halkidiki'ye geldik. Burada Kassandra bölgesinde kalacağız. Şimdi size kalacağımız yerin hem manzarasını hem de içini göstereceğim. Öncelikle manzaradan başlayalım. Yani muhteşem, gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. O kadar güzel ki bir an önce denize girmek istiyoruz. Ayrıca ortak alanlar var böyle oturup dinlenebileceğiniz ve her evin önünde zeminde kalan evlerde şezlonglar, masalar. Burada da göreceğiniz üzere.
Üst katta olan evlerde sadece balkon ekstrası var ama alt katı ben daha çok sevdim açıkçası. E, muhteşem bir manzara.
Halkidiki'den herkese tekrardan merhabalar.
Reklam olmasın, çekil.
İkinci günün sonunda sonunda balık yiyeceğiz. Ne düşünüyorsun bunun hakkında?
Evet, heyecanlıyım balık için çünkü çok balığı özledik ve Yunanistan'a geldiğimizde çok güzel balıklar yeriz diye hayal etmiştik. Bir gelsin, yorumlarımızı yapacağız. Neler söyledik?
Ee, ne söyledik? Ahtapot söyledik, e, hamsi söyledik, bir de kalamar söyledik. Başlangıç olarak kabak kızartmamız geldi. Böyle gözüküyor. Yorum en son yapacağız.
Lezzetli görünüyor.
Mekanda bu şekilde.
Mekan çok sakin. Tam kafa dinlemelik bir yer.
İsmi de Niko'nun Tavernası. Hamsimiz de geldi. Gözüne kurban olayım Karadeniz'in hamsisine ya. Bu ne ya? Bildiğin ayçiçek yağını atmışlar, getirmişler. Kalamarımız da geldi. Bu şekilde gözüküyor. Porsiyonlar bayağı bol. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, çok büyük. Güzel.
Son siparişimiz ahtapot da geldi. Çok güzel gözüküyor. Biz bu arada diğerlerini yedik, bitirdik. Yedikten sonra yorum yapacağız. Görüşmek üzere. Bay bay. Niko'nun tavernasından herkese merhabalar. Yemeğimizi yedik. İlk düşüncelerini alayım.
Tamam, başlıyorum. Ee, kabak kızartması çok sıradan geldi. Aslında evde çok kolaylıkla yapabileceğimiz bir şeydi. Bayılmadık. Kalamar, ben normalde kalamar yemiyorum. Ee, ama daha iyi yiyebildim. Ama biraz soğuduktan <laughs> sonra yemesi çok zorlaştı. Ee, hamsi güzeldi. Tam normal bir hamsiydi. Bayıl, bayıldığım bir hamsi değildi. En sonunda ahtapotu ilk defa yedim. En küçük yeri o dönen kıvrımı. Azıcık yedik. Şöyle içi tavuk eti gibiydi. Ama dışını yerken çok zordu.
Hamsi e, sıradandı. Tabii Karadeniz hamsisi kesinlikle değil. Kalamar güzel. E, kabak güzeldi. Ahtapot ortalamadaydı. Bu şekilde Niko'nun tavernasına gelirsiniz.
Ne kadar ödedik toplamda? Şu.
elli altı euroydu. elli altı, evet, elli altı euro para verdik.
elli altı euro aynen. Şimdi, evet, Halkidiki'nin çarşısına geldik. Biz Kassandra bölgesindeyiz. Burada böyle turistlere yönelik çok fazla şeyler var. Bikiniler, mayolar, terlikler, hediyelik eşyalar. Özellikle el yapımı şeyler çok fazla. Bunları hızlıca bir göstereyim size. Takılar, tabaklar, tabaklar çok güzel işlemeli.
Aynı yerde çekip
Yavaş yavaş dolmaya başladı akşam oldukça sokaklarda kalabalıklaşıyor. Kafeler, mağazalar. Burası da böyle. Şimdi e, bu su yani aromalı suları aldık. Tadına bakacağız. Şeker yokmuş içinde. E, limon ya da çilek neyle alırsanız onun tadını veriyormuş. Sonra yorumlarız. Aynen, ben de gidemedim.
Yunanistan'daki ikinci günümüzün sonuna geldik. Deniz falan derken biz oldukça yorulduk.
Bir de yolculuk derken ama tatil için muhteşem bir yer.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.